Öncelikle kara, yağmura, çamura rağmen buraya iştirak ettiniz. Bizi birlikte kahvaltı yapmaya geldiniz. Öncelikle bunun için çok teşekkür ederim. Kamuoyunda da sosyal medya üzerinden de paylaştım. Mesajlar çektik üye arkadaşlarımıza. Bugün saat 2'de aday adaylığımı açıklamak için CHP Merkez İlçe Başkanlığı'nda olacağım. Bütün üyelerimizi, Zonguldaklıları, bütün arkadaşlarımızı, hemşehrilerimizi açıklamama bekliyorum. Gelirlerse başımın tacı olurlar. Değerli arkadaşlar, takdir edeceğiniz üzere bu bir adaylık açıklaması değil, bir sohbet açıklaması, sohbet bazında olacak açıklamamız. Öncelikle sosyal belediyecilik anlamında neler yapabileceğimizi, neler tasarladığımızı onlardan bahsetmek istiyorum. Değerli meslektaşlar, arkadaşlarım, 22 yıllık mevcut iktidarın yoksullaştırıp muhtaç hale getirdiği halkımızın insan onuruna yakışır bir şekilde yaşaması için sosyal belediyecilik önceliğimiz olacaktır. Göreve geldiğimizde Zonguldak Belediyesi Türkiye genelinde sosyal belediyecilik anlamında örnek bir belediye olacaktır. Tüm bu projelerle ilgili yapacağımız çalışmaları ilerleyen günlerde kamuoyuyla paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, çok güzel bir ekibimiz var. Sosyal belediyecilik anlamında, belediyecilikte imarla ilgili, diğer mühendislik, teknik konularda çok güzel bir ekibimiz var. Şayet aday olduğumuz takdirde projelerimizi kamuoyunda sizlerle birlikte paylaşacağız. Şu an çalışmalarımız devam ediyor. Çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunları daha sonra birlikte paylaşacağız. Peki nasıl bir belediyecilik anlayışıyla kenti yöneteceğiz? Biraz da ondan bahsedelim değerli arkadaşlar. Her şeyden önce şeffaf, halka hesap veren, şehrimizin bütün dinamikleriyle birlikte katılımcı bir yönetim anlayışıyla, yani şehrin bütün meslek örgütleriyle, sivil toplum örgütleriyle, aktivistlerle birlikte Zonguldak Belediyesi'ni yöneteceğiz. Bilim ve sanatın ışığında liyakat ve adalet vazgeçilmez düsturumuz olacaktır. Bunu da Zonguldak Belediyesi'nde görev yapan bütün mesai arkadaşlarım, hizmetlisinden teknik personeline, daire müdürlerinden, belediye başkanı yardımcılarına varana kadar bunu hep birlikte onların azmi, gayretiyle birlikte yapacağız. Ve bize güvenen hiç kimseyi kesinlikle mahcup etmeyeceğiz. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Mensupları, davetimizle de katıldınız. Öncelikle belki bugün adaylık açıklamamda da bundan bahsedecektim ama Bugün aday adaylığımı açıklayacağım. Yaklaşık 1,5 aydan beri sürekli her platformda bütün üyelerimizle tek tek aradım. Tabii ki tamamıyla görüşemedim ama yaklaşık 500-600'e yakın üyelerimizle görüştüm. Herkesin ortak kaygısı bir önceki yerel seçimde, belediye başkanlığı seçiminde olanlar olmasın diye çok büyük bir beklenti var. Nedir bu beklenti? Ön seçim olsun. Ön seçim olduğu takdirde üyeler de kendilerini daha değerli hissediyorlar. En azından onların onayına, onların görüşüne de müracaat edildiği için sadece Cumhuriyet Halk Partisi için değil, diğer bütün siyasi partiler için de aynısıdır. Ben inanıyorum ki herkes kendini daha kıymetli hissedecektir. Niye şunu söylüyorlar? Üyelerimiz mahalle delegelerini seçiyor. Üyelerimiz ilçe başkanını seçiyor. Üyelerimiz il delegelerini, üyelerimiz il başkanlarını, üyelerimiz kurultay delegelerini ve sonra da hem genel başkanı hem de parti meclisini seçiyor. Bunu başarabilen, bunu yapabilen, sağduyusuyla, değerlendirmeleriyle beraber kendi süzgeçlerinden geçiren üyelerimiz neden Zonguldak Belediye Başkan aday adayını seçemesin? Bunun için çok ciddi bir beklenti var. Ben de hem aday olmam münasebetiyle hasebiyle bunu da aynı zamanda sizlerin vasıtasıyla dillendirmek istiyorum. Kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Çünkü aynı hatalardan doğru dersler alınmaz, alınmamıştır. Tarih de bunlardan ibarettir. Tarih bunları her zaman yazmıştır. Onun için ben saat 2'deki basın açıklamamda, adaylık müracaatında da bunlardan da bahsedeceğim. Bu manada ciddi bir beklenti var. İlk konu başlığımız aslında ön seçimdi. Sizler hatırlattınız. Ben onun için önceden girdim. Daha sonra sizlerle ilgili, sevgili basın mensupları ilgili kısımla ilgili bir hem vaat diyebiliriz hem bir samimi paylaşım diyebiliriz. Biz Zonguldak halkı ile belediye başkanlığı arasında en önemli ve en güçlü köprüyü siz sevgili basın mensuplarıyla birlikte sağlayacağız. Yerel yönetimlerin yerel basının desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Güçlü ve bağımsız bir medya şehrin gelişimine büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum. Sizlerin eleştiriler, haberleri Zonguldak Belediyesi'nin çalışmasına yön ve ivme katacaktır. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.